Değerli izleyiciler merhabalar. Sizlerle önemli bir konu hakkında yine bir bilgi paylaşmak istiyorum. Son dönemde bazı internet sitelerinde birileri işte Makedonya üzerinden Schengen vizesi alabileceğini belirtiyormuş. Geçtiğimiz günlerde bir avukat arkadaşım bana bunu gönderdi. Dedi ki işte bak kardeşim, 3500 euroya Schengen vizesi aldıklarını söylüyorlar Makedonya'dan bir yıllık, bu doğru mu dedi. Ben de anlattım gerçeği. Ona anlattıklarımı şimdi sizlerle paylaşmak istiyorum. Böyle bir şey mümkün değil. Makedonya'ya gelip 40 gün içerisinde bir yıllık Schengen vizesi almanız mümkün değil. Neden? Şimdi anlatacağım nedenleriyle. Makedonya'da geleceksiniz, önce bir şirket kuracaksınız. Şirket kuruluşu 5 gün sürüyor. Haricinde oturum izni alacaksınız. Bunun çıkması da 45 gün sürüyor. Etti mi 50 gün. Sonrasında resim çekineceksiniz kimlik çekimi için, kimlik alımı için daha doğrusu. Bu kimliğin çıkması da yaklaşık 20 gün sürüyor. 2 ayı geçti. 8 yıldır ben burada şirket kuruluşu, oturum izni gibi konularda faaliyet gösteren bir danışmanlık şirketinin sahibiyim. Aynı zamanda da gazeteciyim. Neyin ne olduğunu gayet net bir şekilde biliyorum. Yani 2 ay geçmesi gerekiyor. Sonra şirketi kurdunuz, oturum izninizi aldınız, sigortanızı başlatacaksınız. Maaşınızı yatıracaksınız, sigortanızı ödeyeceksiniz. Konsolosluğa gideceksiniz. Konsolosluktaki yetkililer de diyecek ki, Avrupa Birliği üyesi olan ülkelerin yetkilileri. Ya diyecek, sen buraya gelmişsin, daha bir ay olmamış. Maaşını daha yeni yatırmışsın, yeni yerleşmişsin. Ben sana ne diye vize vereyim? En az 6 ay boyunca burada yaşamış olman gerekiyor diyecek. Veya 3 ay boyunca burada yaşamış olman gerekiyor diyecek. Varsayalım ki başvurunuzu hadi yine de kabul etti. Size en az seyahat süresi kadar vize verecek. Ama adamlar diyor ki bu umurumda değil. Benim derdim o vizeyi alıp bir şekilde Almanya'ya kapak atmak. Kardeşim bunu da size anlatmıyorlar. Neyi anlatmıyorlar biliyor musunuz? Makedonya'dan alacağınız Schengen vizesiyle gidip Almanya'ya iltica başvurusu yaparsanız anında deportu yersiniz. Çünkü ekranda da şimdi görüyorsunuz, Makedonya güvenli menşe ülkeler listesinde. Avrupa Birliği'nin yayınlamış olduğu bir liste var. Güvenli menşe ülkeler listesi. Makedonya da işte bu listede yer alıyor. Ne demektir güvenli menşe ülkeler listesi? Güvenli menşe bir ülkeden Almanya'ya gelir, iltica ederseniz anında deport edilirsiniz. Hızlandırılmış prosedür kapsamında değerlendirilir ve 2 hafta içerisinde Makedonya'ya geri gönderilirsiniz. Makedonya'da sizi ne yapar biliyor musunuz? Oturumunuzu iptal eder, olduğu gibi Türkiye'ye geri gönderir. Mağdur olduğunuzda kalırsınız. Kaldı ki 3500 euro gibi bir rakam harcamanıza da gerek yok bu vizeyi almak için. Ben size anlatayım.
1000 euroya şirketi kuruyoruz. 750 euroya oturum izninizi alıyoruz. Etti mi 1750 euro. Sonra da kendiniz gidiyorsunuz, 80-90 euro vererek konsolosluklardan vizenizi alabiliyorsunuz. Ben bunu gerçek manada vize almak, gidip Avrupa'da gezip tozmak isteyenler için söylüyorum. Burada gelip yaşayacaksınız. İşte diyelim yazılım işi mi yapıyorsunuz, grafikerlik işi mi yapıyorsunuz, internetten herhangi bir iş mi yapıyorsunuz? Çünkü dijital göçebeler son dönemde buraya epey bir şekilde gelmeye başladı. Bu arkadaşlarımız, bu kardeşlerimiz haliyle gezip tozmak da istiyorlar. İşte bu kadar basit. Yani 3500 lira, 3500 euro, 4000 euro gibi rakamlar kesinlikle yok. Kaldı ki eğer amacınız buradan vize alıp, tekrar ediyorum, Almanya'ya veya başka bir ülkeye iltica etmekse sakın böyle şeylere yeltenmeyin. Çünkü imkanı yok, mümkün değil. Anında deport edilirsiniz. Hızlandırılmış prosedür var. O yüzden dikkatli olun. Ben o postu görünce şoka girdim. Ya nelere düşmüş insanlar dedim ya. Nelere düşmüş insanlar da bizim soydaşlarımızı kandırmaya çalışıyorlar dedim. Böyle bir şey mümkün değil. Bu kişilere kesinlikle inanmayın, güvenmeyin. Zaten bunların çoğu 3 ay olmuş, 4 ay olmuş, 5 ay olmuş buraya gelip yerleşeli. Bir de danışmanlık yapıyoruz diyorlar. Asla inanmayın. Asla ve katla inanmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayınız.